En son dersimizde kümelerde işlemler konusunu işlemiştik hatırlarsanız. Şu formülü orada bahsettim. Daha sonra detaylı bir şekilde anlatacağım dedim. İşte o detaylı kısmına şu anda geldik. Şimdi işin güzel kısmındayız. Bu formül ne anlama geliyor? Biz bunu nerede kullanacağız? Emin olun çok kullanacağız. Hatta ilk başlarda aklımızda kalmıyor falan derseniz bu formülü güzel bir kağıda, kartona bir şey yazın. Başınızın ucuna koyun. Sabah uyandığınızda şöyle bir selam formül diyerekten selamlayın. Aklınıza iyice yerleşsin. Burada dikkat ederseniz biz kümelerin birleşimi veya işte kümelerin elemanlarıyla ilgilenmekten ziyade biz bunların sayılarıyla ilgileniyoruz. Yani ben bir küme çizdiğim zaman bunun içerisine elemanları değil, eleman sayılarını yazacağım. Mesela A, B, C diye üç tane elemanı şu şekilde sıralamak yerine bu tarz soruları çözerken üç eleman olduğu için bunun içerisine üç yazdığım an siz buradan neyi anlayacaksınız? üç diye bir elemanı yok. Bu eleman sayısıdır anlayacaksınız. Tamam. Şimdi zaten eleman yazarken ne yapıyoruz? Yanlarına nokta koyuyoruz değil mi? Oradan da eleman olmadığını anlayabiliriz. Şimdi olayımız şu. Bize iki tane küme verildiği zaman, iki küme, yani A ve B şeklinde şöyle iki kümeyi verdikleri zaman ve bunları bu tamamının birleşimi bize sorulduğu zaman günlük hayatta ne olabilir? İşte dediğim gibi sizin sınıf ile sizin sınıfınız ile e, futbol veya işte voleybol takımındaki öğrencileri çağırdığımızı düşün. Sizin sınıftan da o takımda olan ortak elemanlar olabilir, ortak kişiler olabilir. Onları iki kere çağırmaz. Yani toplam kaç öğrenci oldu diye sayarken gidip de sınıfın mevcudunu bir de voleybol takımındakilerin mevcudunu toplarsanız yanlış bir rakam bulursunuz. Gelenden daha fazla bir rakam bulursunuz. Sebebi de dokuz A'daki veya dokuz B'deki öğrenci ile voleybol takımındaki aynı öğrenciyi tekrar saymaktan kaynaklanıyor. İşte bu formül bizi o yanlışa düşmekten kurtarıyor. Peki olay ne? Mesela sadece dokuz A şubesinde olan öğrenciye X diyelim. Voleybol takımında olan öğrenciye Y diyelim sadece voleybolda. Hem dokuz A'da olup veya dokuz B'de olup hem voleybol takımında olan öğrenciye de Z diyelim. Şimdi bize dokuz A veya B şubesindeki öğrenci sayısı sorulduğu zaman, yani S A sorulduğu zaman A'nın sınırları içine bakmanız lazım. Kaç öğrenci var diye. Bakın X artı Z tane öğrenci vardır.
E beş e, yani voleybol takımındaki öğrencileri saymak istediğimiz zaman B'nin sınırları içine bakmamız lazım. Bakın şuraya Y artı Z tane öğrenci vardır burada da. Burada da Y artı Z tane öğrenci vardır. Yani ben bu ikisini toplarsam X artı Y artı iki tane Z oluyor. Halbuki toplam öğrenci sayım benim şu. Bir tane X var, bir tane Z var, bir tane Y var. Bakın bir tane Z fazla. Kesişim A kesişim B'deki elemanı hem A'da hem B'de olduğu için ben iki kere yazdım. İşte o yüzden ne yapıyoruz? Bir kere kesişimi çıkarıyoruz. İki kere yazıldığı için. Formül bize bunu söylüyor. İşin özeti, size eğer iki kümenin birleşimi sorulursa hemen, yani birleşimin eleman sayısı sorulursa hemen bu iki kümeyi topluyorsunuz. Bu iki kümenin kesişimini bundan çıkarıyorsunuz. Olay bu kadar basit. Anlaşılmayan bir yer var mı? Mikrofonunuzu açıp konuşursanız daha hızlı ilerleyebiliriz.
Yok hocam.
Şimdi bununla ilgili sorular çözeceğiz. Bakın burada ben size iki tane yol gösterdim soruları çözmek için. Bir, gördüğünüz üzere şu formülü hemen yaz. Sonra o formülü hemen uygula. İki, bakın Venn şemasını çiz. Venn şemasını da içine doldur. Sonuç çıktı. Yani biz soruları iki yoldan çözebiliyoruz. Bir formül ile çözüm, bir şema ile çözüm. Hangisi size kolay gelirse onunla çözeceksiniz. Hemen ilk örneğimizle işe başlayalım. Haydi bakalım gençler. Şimdi B eşittir S A artı S B eksi S A kesişim B formülünde yerine yazmanız yeterli. Şimdi bakıyorsunuz buraya. A birleşim B'nin eleman sayısını vermiş on. on eşittir. Bize zaten S A'yı soruyor. Kalsın o. S B'yi vermiş dört. Eksi kesişimini vermiş üç. Burası ne yapar? bir yapar. biri de diğer tarafa atarsınız. S A eşittir. Buradan ne olur? on eksi birden dokuzdur diyoruz. Bu kadar basit. Var mıdır sorusu olan?
Benim yok hocam.
Formülde yerine koyduk.
Hocam.
Formülde yerine koyduk. Bundan ibaret. Evet. Şimdi <clears throat> tabii ki de soruları iki yönlü çözeceğim ben. Ne olur ne olmaz diyerekten. A, B diyelim. Bakın kesişimi vermiş. Hemen kesişime üç yazıyorum. B kümesini vermiş, dört elemanlıymış. E, üçü buradaysa sadece B'de olan bir tanedir. Toplam dört. Toplam on tane varmış. Bakıyorum buraya üç, bir daha dört. Buraya kaç kalır diyorum.
altı değil mi? on olması için toplam. Değil mi? Hani birleşimi on demiş.
Evet.
altı. E işte bak Venn şemasına yerleştirince bana neyi soruyor? A kümesini soruyor. A'nın sınırları içindeki toplam eleman sayısını hemen sayıyorum. altı artı üçten dokuzu bu şekilde de bulabiliyorum. Bu da Venn şeması ile çözüm gençler. Tamam.
Tamam.
Hemen bir sonraki örneğimize geçelim.
Tamam hocam.
Buyurun. Hemen bunu da yapalım bakalım. A B'nin alt kümesi. Yani ben şu şekilde bir çizim yaparsam yanlışa düşerim. Çünkü şu dışarıda bir eleman yok. Hepsi A'nın şey B'nin de elemanıymış. Öyle bir durum söz konusuymuş. O yüzden çizimde bir değişim yapıyorum. Şöyle aynen içine çiziyorum.
İçine koy.
A B'nin içinde. Ve A'nın eleman sayısı üç. E, B'nin eleman sayısı yedi ise üçü burada. Sadece B'de olan kaç tane kalmış olur?
Dört.
dört. Tamam. Şimdi artık şu sorulara cevap bulabilirim. A ile B'nin kesişimi ortak. İkisinde de olan elemanlar. A'nın kendisi değil midir?
Evet.
üç. Bu üç eleman hem B'de hem A'da var. Zaten ee, özelliklerimizde de vardı bu. E, birleşimi diyor. Toplam eleman diyor. E, toplam eleman tamamıdır bunun. E, tamamı da üç, dört daha B'nin kendisidir.
Yedi.
O yüzden üç, yedi daha ne yapıyormuş? on diyorum.
On.
Bu tamam mıdır?
Tamam.
Yani bakın alt kümeye dikkat etmekte fayda var.
Tamam hocam.
Aksi takdirde yanlışa düşersiniz. Tamam mı gençler? Zaten alt küme oldu mu hatırlayın özelliklerden.
Tamam.
A kesişim B direkt bize A'yı veriyordu. A birleşim B direkt B'yi veriyordu. Yani bir nevi A ile B'nin eleman sayılarını topla demiş bize ama özellik kullanarak yani. Tamam. Geçiyorum.
Tamam. Evet.
Geldik buraya. Bakın yine bize eleman sayılarını değil alt küme sayılarını vermiş. E, alt küme sayısı verildiyse iki üzeri n formülünden ben bunların eleman sayısını bulurum. iki üzeri kaç bu diyerekten. Hadi bakalım buyurun bir yapın. Sonra beraber yapalım. Küme sayısı bu. A birleşim B'nin alt küme sayısı da budur. Hemen soruyorum.
Hocam cevap
Cevabımız dört. iki üssü kaç dörttür diye soruyorum.
tamam.
N buradan ikiymiş. Yani A'nın eleman sayısı şey şu kesişimin eleman sayısı ikiymiş. Birincisi iki. iki üssü kaç altmış dörttür diyorum. E, iki üssü altı. Demek ki altmış dört yani A'nın eleman sayısı da altı olmalı ki alt küme sayısı altmış dört olsun. Hemen iki üssü kaç iki yüz elli altıdır diye soruyorum.
O da ne yapar? sekiz değil mi? sekiz. yedinci kuvvet altmış dört çarpı iki yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz çarpı iki de iki yüz elli altı. Yani A birleşim B de o zaman sekiz elemanlı olacak ki alt küme sayısı iki yüz elli altı olsun. Bakın eleman sayılarını buldum. A kesişim B'yi buldum. A'yı buldum. A birleşim B'yi buldum. Gerisi artık ister formül ister Venn şeması size kalmış bir şey. Yine ben başlarda ikisiyle de çözeceğim. İyice ikisi de otursun diye. A birleşim B eşittir A'nın eleman sayısı, B'nin eleman sayısı, A kesişim B'nin eleman sayısıdır. A birleşim B'yi ne buldum ben? sekiz elemanlı buldum. E, S A A'yı altı elemanlı buldum. Bize zaten B'yi soruyor. E, A kesişim B'yi de iki elemanlı buldum. Buradan altıdan iki çıktı. dört. dördü diğer tarafa eksi olarak atarsam sekiz eksi dörtten dört bulmuş oluyorum B kümesinin eleman sayısını. Gelelim bunu Venn şemasıyla yapsak nasıl yaparız? Yine tabii ki de elemanları önce bulmamız gerekiyor gençler. A kümesi, B kümesi. Bakın kesişim iki elemanlı görüyorsunuz. Alt küme sayısı dört olduğu için kesişim iki elemanlı. Hemen kesişime yazıyorum önce. E, A'nın alt küme sayısı altmış dört olduğu için eleman sayısını altı bulmuştum. altı eleman olması gerekiyor. İkisi kesişimde ise buraya dört kalır. Toplam A'nın sınırları içinde altı olmuş olur. E, A birleşim B sekiz. Tamamı sekiz olacak. dört, iki daha altı, iki daha sekiz. Toplam sekiz etti değil mi? A birleşim B'yi de yazdım. E şimdi bize B'yi soruyor. E B de şu taralı alandaki bütün elemanlar. İkisi içeride, ikisi kesişimde dörtmüş diye buradan da dördü bulabiliyorum. Bu da Venn şemasıyla çözüm. Evet, buyurun bakalım. Burada mantığınızı kullanın. Akıl var, mantık var. Birleştireceğiz. En büyük değeri soruluyor. Birleştireceğiz. En küçük değeri soruluyor. Burada oynamanız gereken sayı ortak sayısı. Ortak sayısını artırınca eleman sayısı fazlalaşıyor mu, azalıyor mu? Ona dikkat ederek ee, hadi bakalım bir çözmeye çalışın. Bu mantık sorusu. Aklınızı kullanın gençler.
Hocam ben yaptım.
Ortak sayısı yok ki.
Altını çizeyim de A kesişim B boş küme dememiş. Eşit değil demiş. Yani bir tane en az bir ortağımız var.
He.
Tamam. Bir tane ikisinde de olan elemanımız.
Ortak olan iki, iki de mi hocam? Ortak olan ikisinde de.
Ha, ikisinde de olan. İşte ikisinde de olan sayısını biz bir en fazla alacağız.
Hı.
O zaman A birleşim B ya en büyük değerini alacak ya da en küçük değerini alacak. Bir en az alacağız. Böylece birinde en büyüğünü birinde en küçüğünü alacağımızı fark etmenizi istiyorum.
Mantıken düşünün. Ben şu kesişimdeki eleman sayısını ne kadar az tutarsam, mümkün olsa sıfır yapmak isterim. Ayrık yapmak isterim. O zaman altı tane burada, dört tane burada, toplam eleman sayısı on derim. En fazla, en büyük değeri bulmuş olurum. Tamam. Ama demiş ki boş değil. Kesişim var. O zaman ben kesişime mecburen en az bir tane eleman koymak zorundayım. Bir tane eleman koyunca e, A kümesi altı elemanlı, biri buradaysa beş tane sadece A'da vardır. E, B kümesi dört elemanlı, bir tanesi burada olduğu için üç tane burada vardır. Bakın şunları topluyorum. beş artı bir artı üçten dokuz eleman vardır. Birleşimde diyorum en fazla. Şimdi bak normalde on daha büyük bir sayı. Ama kesişime mecburen en az bir tane vermek zorundayım şu şarttan dolayı. Tamam. Eğer bu şart olmasaydı bana en fazla A birleşim B ne olsa ne olur deseydi ayrık düşünürdüm. Hiç kesişime eleman vermezdim. E buradan hareketle bakın hiç yokken daha büyük oluyor. Bir tane verince biraz eleman sayısı azaldı birleşimin. Ben kesişime ne kadar fazla verirsem o kadar demek ki birleşimin eleman sayısı düşüyor. Çünkü ortak fazla, tekrar sayılmayacak olan fazla. Dolayısıyla ne oluyor? Eleman sayım düşüyor. Şimdi en küçüğü bulurken o yüzden de ne yapıyorum? Ortağı olabildiğince fazla veriyorum. Mesela B'nin tamamını versem ne olacak ki ortağa? Öyle bir alt kümesi değildir dememiş bana. E o zaman buraya iki tane kalır. Ne olmuş olur? Toplam A birleşim B altı elemanlı olur. Tamam. Alt kümesi değildir diye şart olmadığı müddetçe size en küçük soruluyorsa A birleşim B'nin ne yapmanız lazım? Elemanı az olanı diğerinin alt kümesi yazmanız yeterli. Bunların hepsini tekrar yazmayacağımız için kapsayan kümenin eleman sayısı bize birleşimin eleman sayısını verir gençler. Şimdi A'nın eleman sayısını iki katı, B'nin eleman sayısını üç katıymış. Böyle bir ifade gördüğünüz zaman daima aklınızda bulunsun. Bu çok da sonraki konularda da zaten çok çıkacak. Mesela diyecek ki beş x eşittir üç y. Bu tarz şeyler çok görecek. Bir sayının beş katı başka bir sayının üç katına eşittir gibisinden. Bu durumlarda biz çapraz yazım yapıyoruz. Çapraz. beş kere kaç? üç kere kaça eşit? E beş kere üç, üç kere beşe eşittir diyeceksin. Tabii katı. Yani iki katı, üç katı, beş katı da olabilir. Bakın buradan beş kere üç on beş K. üç kere beş on beş K. Eşit oldu mu? Oldu. Nasıl yaptım ben bu işi? Çapraz yaptım. Tamam. Burada da aynı mantığı kullanıyoruz gençler. Bak şimdi iki kere kaç, üç kere kaça eşittir? iki kere üç, üç kere ikiye eşittir. Bak ikisi de altı K eşittir altı K oldu mu? Oldu. Atıyorum. on üç kere, neyse sayı büyük olmasın, küçük bir şey yazalım. yedi kere bir sayı, beş kere başka bir sayıya eşit. Bir sayının yedi katı başka sayının beş katına eşit. Bunları nasıl eşitlersin? Veya beşin bir katıyla çarparsam, diğer tarafı da burada zaten beş var. yedi veya yedinin bir katıyla çarparsam işte o zaman eşitliği sağlarım diyorum. Yani x yerine beş K, y yerine yedi K yazarsam bunların eşitliğini sağlarım. Bakıyorsunuz x yerine beş K yazarsanız gerçekten de yedi kere beş otuz beş K yapıyor. <coughs> Elhamdülillah.
Çok hocam.
Siz de görün. Bakın burada da beş kere yedi K yine otuz beş K yapıyor ve gerçekten de eşitliği sağlamış oluyorum. Bu işi nasıl yaptım ben? Bu tarafta yedi var. Bu tarafta beş var. Burada eksik olan beş, burada eksik olan yedi. O yüzden yedinin olduğu tarafa diğer taraftaki beşin katını, beşin olduğu tarafa da diğer taraftaki yedinin katını yazdım. Şey üç kere bir şeye eşit olacak. iki ile kaçı çarpacaksın? üç ile kaçı çarpacaksın? Eşit olacak. iki kere kaç yapman lazım. iki ve üçün katı ne? iki ve üçün katı ne? Hem ikinin hem üçün.
Katı yok.
Nasıl yok ya? Ekok, ekok yap, ekok.
Altı.
altı. Yani ben bunları altıda eşitleyebilirim. O zaman iki ile kaçı çarpmam lazım ki altı olsun?
Üçü.
Üç.
Heh. üç veya üçün bir katıyla çarpmam lazım. üç ile kaçı çarpmam lazım ki altı olsun? altıda eşitleyeceğim. üç ile iki ile veya katıyla.
İki ile. İki.
Bakın şu an eşitliği sağladım. A dediğim şey üçün katı olursa, B dediğim şey de ikinin katı olursa o zaman iki kere üç altı. Burası da üç kere iki altı. altı eşittir altı oluyor. Anlaşıldı mı?
Evet.
Anlaşıldı.
Heh.
Hocam
Kadar elemana sahip. B dediğim şey de ikinin katı kadar bir elemana sahipmiş. Kümeler ayrık. Ayrık olduğu için bana birleşim sorulunca ben bu ikisini toplamam lazım. Tamam. Yani A birleşim B'nin eleman sayısı sorulunca bu A'nın eleman sayısı ile B'nin eleman sayısının toplamıdır.
Tamam hocam.
E A'nın eleman sayısını ne buldum ben? üçün bir katı. B'nin eleman sayısını ne buldum ben? ikinin bir katı.
İkinin katı.
Bunların toplamı ne oluyormuş? on beş. Peki buradan K'yı artık bulabiliriz.
üç K, iki K daha beş K yapar.
Bu kadar mı?
Topluyorum. Eşittir on beş. K eşittir buradan ne çıkıyor?
Böl.
üç.
Üç.
Yani bu sayıların üç katı bana eleman sayılarını veriyormuş. A'ya kaç demiştim ben A'ya? üç K demiştim, hatırlayın.
Üç.
A üçün katıydı. üç K'ydı. E K'yı da buldum ben. üç buldum. üç kere üçten A'nın eleman sayısı dokuzmuş demek ki. Diyorum. B'yi sorsaydı iki K'ydı. E K'yı üç buldum. iki kere üçten de B altı olacak. Yani aslında iki kere dokuz, üç kere altıya eşittir demişiz burada. Tabii biz dokuz ve altıyı bilmediğimiz için geçici olarak üç K, iki K yazdık. K'yı buluncaya kadar. Sorusu olan var mı?
Yok hocam, ben anladım.